Mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara.
Sevgi, saygı ve hoşgörü dolu koca yürekli insan.
Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek yolumuz var. Daha gidecek.
Genç, dinamik başkan, halkın adamı, halkın adayı, Avukat Ömer Günel.
Değerli hemşehrilerim, aday adaylığı sürecinde 7 tane aday adayımız vardı. Ömer Başkanımız atandı. Diğer 6 aday adayımız da bu süreçte ilçemizde aday adaylık sürecinde önemli çalışmalarda bulundular. Önemli katkılarda bulundular. Ben bütün aday adaylarımıza huzurlarınızda ayrı ayrı bu yapmış olduğu çalışmalardan ötürü teşekkür ediyorum. Ve şimdi de hepsini açıklanan belediye başkan adayımız Sayın Ömer Günel'in arkasında hep beraber çalışmalara davet ediyorum. Hep beraber çalışmalara davet ediyorum.
Belediye Başkan adayımız Avukat Ömer Günel ve Duygu Günel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'e beni tekrar bu göreve layık görüp adaylığımı parti meclisine sunduğu için ona çok teşekkür borçluyum. Yine 2019'da da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Genel Başkanım da aynı görevi bana layık görmüştü. İki ayrı genel başkandan bu görevi almak ve bu görevi bir 5 yıl daha partimin güveniyle ifa etmek benim için büyük bir gurur. Bugün bir başka gün, bir başka özelliği daha var bu adaylığımızın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kuşadası tarihinde ilk defa bir belediye başkanı üst üste ikinci defa aday yapıldı.
Bu sadece bizlerin çok çalışması, çok hizmet üretmesiyle ilgili değil. Partimin ve partililerimin tam desteğiyle, Kuşadalı hemşerilerimin tam desteğiyle oldu. Ben bunu her zaman ifade ettim. Her zaman da sizlere olan minnetimi ifade ettim. Bir kez daha önünüzde saygıyla eğiliyorum ve çok teşekkür ediyorum hepinize.
Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bir araya gelecekler ve Recep Tayyip Erdoğan'a Kuşadası'ndan gerekli cevabı vereceklerdir. Tepe Sokağa hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet, Kuşadası'nda bütün partilerden de oy alacağımıza canı gönülden inanıyorum. Bunu da burada huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
Yollara yoldaş oldu, kardeş oldu tüm insanlara. Emek verdi, gönül verdi bu topraklara. Hizmet için yemin etti Kuşadası'na. Emek verdi, gönül verdi bu topraklara.